Yeni RP A15 çıktı. Seviye 100 özel renkli destansı erkek giysisi çıktı. Değeri 80.000 UC'yi bulan ödülleri hemen kap. Ve gelip bir göz at. Yeni destansı özel renkli erkek giysisi rengini istediğin gibi değiştir ve kendi tarzını sergile. Yeni geliştirilebilir şekerli hortlak MP7 çıktı. Ve çok sayıda silah kaplamasına ve iskelet yolu UTV araç kaplamasına da sahip. Daha pek çok öğe seni bekliyor. Yukarıdakilerin tümünü sadece 720 UC karşılığında ve ilgili seviyelere ulaşarak alabilirsin. Elite Pass Plus'a yükselterek daha fazla sürprizin kilidini aç. Özel avatar çerçevesi, zafer dansı, koleksiyonluk heykel ve haftalık %50 bonus sıralama puanı. 720 UC'nin tamamını geri alabilirsin. Etkinlik dönemi 11 Eylül 2025 saat gece 2'den 10 Kasım 2025 gece 23.59'a kadar. RP A15'in kilidini hemen aç.